Arkadaşlar merhaba.
Gitar çalıp şarkı söyleyeceğiz.
Bakalım siz kaç puan vereceksiniz?
3,
Bu gitar denememize başlıyoruz hemen.
3, 2, 1. Sensizlik
Yarim yordu bu bedeni. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sen gittiyse yarim burada tutulur. Bu gitar böyle tutulur. Böyle davul gibi tutulmaz kızım, bu davul değil.
Sensizlik yarim yordu bu bedeni. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Gülmedim eskisi gibi.
Poçka, poçka, poçka.
Sevmedim eskisi gibi. Sevmedim.
Sen söyleyebilirsin.
Sensizlik yarim yordu bu bedeni. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedeni.
Sensizlik yarim.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sevmedim eskisi gibi. Gülmedim eskisi gibi. İyi geceler.
Evet, şimdi bir doğaçlama yap o zaman kızım. Ben çalayım, sen söyle. Slow. Slow.
Doğaçlama olmak zorunda mı?
Tamam, istediğini söyleyebilirsin.
Baba, hani kanalımızda bir tane şarkı vardı ya, anne olmak zor.
Tamam.
Onu birazcık gitarda çalıyorduk hani.
Tamam, hadi bakalım. Love you. Welcome home.
Anne olmak zor ama gülüşü yeter. İçimde hala küçük bir kadın dans eder. Anne diye abartmayın, büyümedim ben. Hiç mükemmel olmadım, oldum yeter. Uyusun da büyüsün anne. Şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın anne. Hadi şimdi uyu güzel anne.
Den, den,
Yemek yok, yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam ne olur ne yapsam. Beynim sıfır oldu şu an. Her şeyi unuttum.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın. Eller
Diller diller oynasın. Diller aman yaslasın. Eller. Haydi basmaya.